Bugünkü tarih sohbetimizin konusu kültür tarihimizden bilinmeyen bir sayfayı açacağım. Rahmetli aziz dostum Taha Toros vardı, sanat tarihçisi, yani kültür tarihçisi. Bu adam kitaplarından verdiği olaylar hepsi tarih geçecek olaylardır. Bir tanesini anlat, e, zikredeyim. Şimdi diyor ki, edebiyat tarihçimiz var, meşhur İsmail Habib Sevük. Ben onun devrine yetiştim. dokuz yüz elli beşlerde vefat etti. İsmail Habib Sevük, Mustafa Kemal Paşa'nın Atatürk'ün kültür müşaviriymiş, kültür danışmanıymış. Her toplantıya, konuşmasına katılmış ve Atatürk'ün sözlerini de konuştuğu sırada kağıda dökermiş, yazarmış, düzeltirmiş, Mustafa Kemal Paşa'ya göstermiş, öyle yayınlanmış bunlar. Rahmetli İzmir'in ve şiir der, o İsmail Habib Sevük'ten bahseden sayfalarda rahmetli Taha Toros şiir okurken diyor, ibadet eder gibi okurdu diyor. Gerçekten çok güzel şiir okurdu. Bir defasında Türk orduları İzmir'e girdikten sonra dokuz yüz yirmi dörtlerde İzmir'de bir toplantıya katılmış Mustafa Kemal Paşa. İsmail Habib Sevük de o toplantı sırasında orada birkaç şiir okumuş. Fakat on sekiz yaşında bir delikanlının, yani Nazım Hikmet'e gençlik çağlarında yazdığı milliyetçi şiirlerine birini defterine kaydetmiş nasılsa. O toplantıda onu da okumuş. Bu şiirin adı Adalı Haydut'a diye başlıyor. Adalı Haydut dedi, işgal altındaki e, kuvvetlerin bağlandığı e, İngiliz kumandanı General Harrington'un temsilcisi olduğu İngiltere, ada devleti olduğu için. Fakat o kadar ustalıklı bir şiir ki sansürden geçiyor, farkında değiller. Şiir yayınlanıyor. Bu şiirde bir tek kişinin şahsında bütün bir milletin ayaklanmasını tasvir ediyor. Mustafa Kemal Paşa o kadar duygulandırmış ki şiir okurken İsmail Habib, rahmetlinin gözüne yaşlar gelmiş. Yani gözyaşından, gözden yaşlar aktığını görmüş İsmail Habib. Ve keşke okumasaydım diyor şiiri. Şimdi o şiirin bir de hikayesi var. Anlattığım gibi. Bunlar beş genç arkadaş, başlarında Celal Sahir Erozan, o zamanlar otuz beş kırk yaşlarında. Celal Sahir, Nazım Hikmet, Yusuf Ortaç, Orhan Seyfi Orhon, bunlar bir dergi çıkarıyor. Derginin adı da Kitap. Birinci kitap, ikinci kitap, üçüncü kitap ilahire devam etmiş. Çünkü İngiliz İmtiyaz vermiyor hiç süreli yayına. Bıkmışlar süreli yayından zaten. Sinsi sinsi muhalefet yapıyor gazete, onu yıldırmışlar adamları. Bunlar bir yol tutmuşlar. İmtiyaz hakkı almadıkları halde süreli yayın olarak çıkar. Fakat İngiliz sansürü anlamıyor bunu tabii. Her ay bir tane sayısı, birinci kitap, ikinci kitap, üçüncü kitap burada. Bütün devrin şairleri, milliyetçileri, Nesin Nasirleri orada yazılan. Halid Edip adı var da orada yazıyor. Yusuf Ziya da orada yazıyor. İsmail Abi Sevük de orada yazıyor. Genç bir adam o zaman hepsi. Genç insanlar. En yaşları Celal Sahir Arazan. otuz beş kırk yaşlarında. Bu Adalı Halil Haydut'a hitabeyle yazdığı, yazdığı şiir de orada yayınlanmış ilk defa. Sansürden geçmiş. Sonra uyanmıştı ama işten geçmiş. Mustafa e, Nazım Hikmet Anadolu'ya kaçtıktan geçtikten sonra farkına varıyorlar. Bu şiirde geçen ada gibi bir taşı kendisine taht yapan haramilerin, haramilerin başı dedi İngiltere. Nasıl yutmuşlar, nasıl uyumuşlar farkına bile değiller. Bu akşam renklerini kaybedeceksek bir kahraman esirin kolları kesilecek diye başlıyor şiir. Nazım o zaman Türkçü, Turancı denilecek bir e, kanalda, bir seviyede. Daha sonraları e, tandanslı e, yaz, yazmaya başlar. Bu o zaman milliyetçi bir adam. on sekiz yaşında yazdığı bir şiir yazdığı zaman. Gencecik bir adam. on dokuz yirmi yaşına kadar otur. Sonra Rusya'ya gittikten sonra değişiyor tabii. Bu bir şanlı erdir ki Rabbi bunun şanında. Bir kere düşürmekten, düşürmeden yüksek varlığın alnında alevden bir sancağın taşımış gölgesini yüksel, memlekette çökertmiş yükseltince sesini. Türklerden başka bir tek Türk. Millet onun şahsında ayaklanmış. Ki bu sembol orada. Ağaçsız bir meydanda büyük kütükler yandı. Haydutların karanlık yüzleri aydınlandı. Etrafı yosun tutmuş ada gibi bir taşı kendisine taht yapan haramilerin başı, İngiltere'dir bu. Bir şeyler mırıldandı, bir şeyler emretti. Sonra boğuk bir ses, haydi kesiniz dedi. Haydutlar ağır ağır çekilirken geriye geniş yüksek bir gölge itildi ileriye. Tunç bir çehre parladı alevin rüzgarıyla, yüksek gururlu alnı, geniş omuzlarıyla kolları kesilecek kahraman esirdir bu. Ne dudakları sarı, ne gözlerinde korku. Zulmette parıldadı çeliği bir baltanın, kuru bir ses duyuldu. Sonra fışkıran kanın damlaları alevden yer yer duman çıkardı. Şimdi şanlı esirin yalnız bir kolu vardı.
Ortalıkta dolaştığı bir boğuk ses, öteki kolu da kes, öteki kolu da kes. Bıraktığı baltayı cellat alırken yerden, meydana gökler, gölgelerle yakınlaşan göklerden haykırıldı bir büyük şanlı mazinin yadı, birden balta esirin elinde parıldadı. Bu meydana gölgeler yaklaşan gölgeler, gölge yaklaşan göklerden haykırıldı bir büyük mazinin yadı, birden balta esirin elinde parıldadı. Burada bu Mustafa Kemal o günlerde İstiklal Harbi'nin başlarında söylediği bir sözden etkilenmiş yazılmış. Mustafa Kemal Paşa'nın şiiri, sözü şöyle. Büyük ecdadımızın, yüce ecdadımızın diyor, ufuklardan bize seslenen sesi diyor, bize diyor savaşa çağırıyor. Cihada, kıyama çağırıyor diyor Mustafa Kemal. Bu şiiri okumuş günlük gazetelerde. Bunun üzerine çok etkilen bu şiiri yazmış Nazım Hikmet. Anadolu haydutları da İngiltere başı çekenlerden. Çünkü İngiltere'de İngiltere'nin İstanbul'daki işgal kuvvetleri Türkler üzerine yapmadığı baskı kalmamış, yapmadığı zulüm kalmamış. Çanakkale'nin, Kurtalan Mare Zaferi'nin, Selman-ı Pak Zaferi'nin daha başka Türklerin Birinci Dünya Savaşı'nda kazandığı ve Türkiye'nin yükselme çağlarından eksiğe geri kalmayan ve İngiltere'ye karşı kazandığımız zaferlerin intikamını almak için Çanakkale adamlarının yenilmez donanmasını denizin dibine gönderdik. otuz altı parça İngiliz donanması. Ocean, e, e, Queen Elizabeth gibi en dev gibi zırhları denize döndük, gömdük orada. Sonra kara savaşlarında altı yedi ay İngiltere'yi kan kusturdık orada ve Çanakkale mağlup şekilde gittiler. Churchill'in deyimiyle yegane mağlup olduğumuz savaş diyor Çanakkale için. Daha sonra Kuturan Mare'de İngilizler tam teşkilatlı bir kol ordusunu başlarına başkumandanı General Townsend olduğu halde esir aldık. Efendim söyleyeyim. Selman-ı Pak Zaferi'de, Zaferi yine orada İngilizlerle birkaç gün savaştık fakat onların ordularını da mağlup ettik, sokmadık şeyi. Bunun gibi İngilizler bunların intikamını alıyor Türklerden. Bize yapmadık zulüm kalmamıştır. Bunlar yaptıkları zulmün bir iyi tarafı, güzel tarafı olmuştur. O devirdeki e, tarih yazarlarımızın, e, makaleler yazan gazetecilerimizin hepsinin doğruladığı, vurguladığı bir şey var. İngilizlerin Türkiye yaptığı zulümler, Türklerde vahşet olmasaydı kimse silaha sarılmayacaktı diye. Onların yaptıkları zulüm, vahşet Türk milleti silaha sarıldı diye. Şimdi o günlerde Türk milleti moralini düzeltmek için çalışan, yazar yazan pek çok şairimiz var. Buna bir de Mithat Cemal Kuntay rahmetli.
Türk'ün yüce tarihini anlatan öyle güzel şiirleri var ki bunları Ankara'da, tabii Ankara'ya gönderiyor. Mehmet Akif var milletvekili. Mithat Cemal'in hem dostu, arkadaşı hem de hocası. Aruz'daki hocası. İmzasız gönderiyor şiirleri. Ankara'da Hakim Milliyeti Milliye'de açık sözde efendim, Mehmet Akif koymuyor Mehmet Akif. Çünkü Mithat Cemal İstanbul hükümetinde memur, adliye memur, hukukçu. Adamın hakkı, hakkını siyanet bakımından bir zarara uğramasın diye şiirde ismini koymuyor. Ama Mithat Cemal'i tanıyan herkes bu şiirde Mehmet, Mithat Cemal'in olduğunu tasdik eder. Hele bir tanesi var ki Genelkurmay Başkanı rahmetli Marşal Fevzi Çakmak bütün Türk ordusunu teksir edip dağıtmıştır. Ee, Sakarya Savaşı'nda şehit olan pek çok askerin cebinden çıkan şeyin dökümünü de yapmışlardır. Ailesine vermek için. Tütün, tütün tabakası, kimdi manzumesi falan gibi böyle. Yani yazılan bir hep, hep Mehmetçiklerin cebinden çıkan şiirlerin biri kimdim. Bu askerin moralini yükseltmek için o kadar maneviyat çökmüş ki sık sık cephelere gönderiyorlar. Askere konuşmalar yapıyorlar, hitabede bulunuyorlar. En çok giden biri de Mehmet Akif. İşte meşhur Türk Ocakları'nın kurucularından ilk kurucu heyetinden meşhur Profesör ee, Ağaoğlu, Ali Ahmet Ağaoğlu. Bunların metinleri elimizde konuşmaları. Bu Mithat Cemal'in şiirleri de en çok cephelerde okunan askerlerin okuduğu, sevdiği şiirler. O kimdi manzumesi çok manalı, çok derinliği olan bir şiir. Türk'ün yükselme çağlarını, cihan hakimiyeti olduğumuz zamanları, krallara taş giydirdiğimiz çat dağıttım. Bu şiirden nitekim hançerdi hayalim, bütün akvamın akındı. Baştan başa küre bir esirimdi, kadındı diyor. Yani hançerdi hayalim, bütün akvamın akındı dedi, akvam milletler. Aynı şiirde maziye sor, ecdadımı söyler sana kimdi. Bir bitmez ufuktum, küre vaktiyle benimdi. Tufanlar, alevler beni bir kala sanırdı. Taşlar uçuşur, dalgalanır, parçalanırdı. Kahhar atımın kanlı, kıvılcımlı izinde, bir başka deniz ebediyet denizinde. Çarpardı göğün kalbi hilalın avucunda. Titrerdi yerin talihi merminin ucunda. Günler elimizin, elimin çizdiği yerlerden akardı. Üç kıtada kahhar atımın izleri vardı. Üstünden uçarken o neşibin bu firazın, neşibin firazın yükselişler alçalışlar.
En şanlı şametli hükümdarın arzın tek bir bakışım sanki em, inayetti, keremdi, ikili hediyemdi, arası hibemdi diyor. İkili dedi taç. Krala taş verdim, taş girdim. Macar krallarını, Alman krallarına taş verdim. Toprakları e, hibemdi benim. Hançer hayalim, bütün akvamına akındı. Baştan başa küre kadındı. Asabına, nabzındaki ahengi verdim. Kasteylediğim şekli verir, rengi verirdim. Cihan bir zalimin. Ben böyle değildim. Ben asırda, asır, altı asırda ancak bir kere eğildim diyor Mithat Cemal. Bu şiir Anadolu'da olsun, İstanbul'da olsun yayınlanıyor. Milli Mücadele ilk başlarında. Daha sonra yasaklanıyor böyle şiirlerin yayını ama yine de el altından böyle şiirler dağılıyor, okunuyor, ediyor. Buna bir de rahmetli Yahya Kemal'in Türk Milli Mücadelesi'ni başlattığını ilan eden bir şiiri. bin dokuz yüz on sekiz manzumesi. bin dokuz yüz on sekiz mağlup olduğumuz sene. Birinci Dünya Savaşı'ndan yenilgiyle çıktığımız sene. Millete moral vermek için önce milletin acılıklı durumunu aldı sergiliyor. Fakat sonunda buna kurtulacağını, ordumuzun bunları kahredeceğini, bunları mağlup edeceğini, perişan edeceğini müjdeleyen bir şiir. O devir Yahya Kemal'i okuyanlar gözyaşlarıyla okuyorlarmış şiirlerini, metin şiirlerini, makalelerini. Her bir şiir gibi nesirler yayınlanan Mehmet Akif'in, Atatürk'ün, aman Yahya Kemal. Bunları rahmetli Nihat Sami nurlar içinde yatsın. Fetih Cemiyeti yayınlarını kurduğunda Tevhid Efkar Gazetesi'nde, başka gazetede yayınlanan bütün makalelerini topladı ki her makalesi kitap gibi eserlerdi Yahya Kemal'in. E, Eğil Dağları adı altına yayınlanan bu kitap beş altı kere basıldı ama kıymeti bilinmeyen şaheserlerdendir. Ya Mustafa Kemal bile Ankara'da her gün Tevhid Efkar Gazetesi aldırılmış, bunları kesip saklanmış. Hele Türk milletinin ay- ayaklanmasını müjdeleyen şiirleri var ki gözyaşlarıyla okurmuş İstanbul halkı bunları. Biraz adını verdiğim bin dokuz yüz on sekiz manzumesi İstanbul işgalinden bahseder. Türkiye'nin işgalinden bahseder. Ölenler öldü, kalanlarla muzdarip kaldık. Vatanda hor görülen bir cemaatiz artık diyor. Ölenler kurtulurlar en sonu bu dağ dağdan ve göz kapaklarının arkasına bizim diyar olarak kaldı ta kıyamete dek. Kalanlar ortada genç, ihtiyar, kadın, erkek harap olup yaşıyor talihin azabı ile, vatanda düşmanı seyretmenin ızdırabı ile. Vatana korkulu rüya içindeyiz gerçek. Fakat bu çok süremez. Mutlaka şafak sökecek. Bunu Yahya Kemal daha hiç bir ayaktan bir şey olmadan bin dokuz yüz on sekizde söylüyor.
Ateş ve kan leşleri ordumuz bir gündeki bu insan olan bir şeyin olan bir şeyin utançtı. O zaman kavuşuruz anamız güzel vatana. <clears throat> Yavruların aslı sarmaşık yaslanına, sarmaşık yazar uzun bahtiyar ancak bu acı günleri hiçbir zaman unutmayarak. Bundan <clears throat> aşağı kırk kırk beş sene evveldi. <clears throat> Büyük bir vakfın yöneticileri arasında yönetim kurulundaydım. Gençlere burs veriyoruz. Allah selamet, ona selam olsun. Ümit Meriç, Profesör Ümit Meriç, üç tane kız talebe gönderdi vakfa. Burs verelim diye. Konuşuyoruz. Hani e, deneme yapıyoruz. Yok ne der, e, eylemler nedir, milliyetçi midir, sol mudur, sağ mudur? Bu üç kızdan konuşma arasında bir tanesi ki yaşları genç, yirmi yaşlarında. Hiç bilmemeleri, bilme, bilmeleri mümkün olmayan bir kelime kullandılar. Muzdarip. Ben pelesenk yapmışım Yahya Kemal'in bu şiirini. Çocuk yaşta bunu okuduk. on beş on altı yaşında bildiğim bir şiiri. Ölenler öldü, kalanlarla muzdarip kaldık. Vatanı hor görülen bir cemaat deyince bu üçü birden, öğretsen bu kadar mı? Üçü birden Allah korusun dedi. Yahya Kemal şiirin sonundaki temennisi var. Bu acı günleri hiçbir zaman unutmayarak. Demek ki milletin içine böyle. Bu milli duygular, milli felaketler, milli ızdıraplar. Allah korusun dedi kız yani. Bir muzdarip kelimesi kullandı. Ölenler öldü, kalanlarla muzdarip kaldık. Vatanda hor görülen bir cemaatiz artık. Şimdi rahmetli Yahya Kemal bir olay anlattı bize. Park Otel'deki toplantılarına cumartesi günleri bizi götürdü Nihat Sami hocamızdı. Biz orada sırf o adamları tanıyalım, gelip gidenleri buna faydalanalım diye. Bir günde Yahya Kemal bize dedi ki, bakın gençler dedi, şu iki adamı görüyor musunuz dedi, şu delikanlıyı. Delikanlı dediği adamlar seksen iki ihtiyarlar. Ben şimdi doksan altı yaşını sürüyorum. seksen iki ihtiyarlar ama çökmüşlerdi yani, bayağı eşimişlerdi, yıpranmışlardı. Bunların birisi belediye mektubçusu, meşhur Türk, Türk Muharip tarihinin yazarı Osman Nuri Ergin. <coughs> Öbürü de Süleymaniye, aman Sultanahmet Camii'nin imamı meşhur bestekar Saadettin Bey. Şimdi bunlar anlatır ya bize dedi ki bunlar bana dedi hayatımın en muzdarip, en acı anlarını, anla, anla, en sevinçli aynı anda yaşattılar dedi. Bakın anlatayım dedi bize.
Mütareke imzalanmış, devlet silahlar bırakmış. Anadolu'da milli mücadele başlamış. Yunanlar Kütahya, Afyon, Eskişehir'i sarmış. Eskişehir'in Ankara arasında <clears throat> iki yüz bin kişi, üç kişi bir kuvvet, iki taraflı kuvvet savaştı. Sakarya Harbi. <clears throat> Sakarya'nın kritik günlerinde diyor. <clears throat> Hiçbir haber alamıyoruz. Gazetelerde Mustafa Kemal Bey'in Erkan Harbiyesi'nin Yunanlara teslim olduğunu, esir olduğunu yazıyor. Ulan doğru mu, değil mi? Hiç haber alınamıyor, hiç haber verilmiyor. Dünya irtibatı kesik. on gün hiçbir haber Batı kaynaklarında, Avrupa kaynaklarında vardır bu. Hiç on gün hiçbir haber alamamışlar Ankara'dan. O sırada gelmişler bu Osmanlı Ergin'le Sultan, Sultan Camisi imamı efendim söyleyeyim. Demişler ki hocam bize demişler bir beyit istiyoruz. Anadolu durumu anlatacak sembol bir beyit istiyoruz. İstanbul camilerine mahya olarak yazacağız. Ne diyeyim diyor Yahya Kemal. Konuşamıyorum, düşleme edemiyorum derken Divan Lügat Türk masasında böyle Divan Türk bakmış şimşek aydınlığı gibi bir hadis-i kutsi diyor Yahya Kemal. Celal ve İzzet sahibi Allah buyurdu. Türk adını verdiğim bir ordum vardır. Bu hadis doğru olursa diyor, Ankara kurtulacak diyor. Yazınız oğlum demiş. Osman Ergin'e. Ya Rabbi ta ki yükselsin ezanlarla müeyyet namın galibet. Çünkü bu son ordusu İslam'ın. Ve İslam Camii'ne mahya olarak yazılmıştır. bin dokuz yüz on dokuzlarda, yirmilerde. Bugünler yaşamış böyle, bu kadar acı günler yaşamış. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler. Sağ ol canım.